25 Kasım Kadına Yönelik Şiddetle Mücadele kapsamında Ankara Kent Konseyi tarafından düzenlenen programımıza hepiniz hoş geldiniz.
Kent Konseyi'ne bu anlamlı günde bizleri bir araya getirdiği için çok teşekkür ederim.
Bir araya gelip şiddet gören kadınları nasıl kurtarabiliriz? Bunlarla ilgili çalışma yapmamız gerekiyor.
Kadın bir toplum içinde ne kadar güçlenirse o toplum o kadar var olur, o kadar müreffeh olur, o kadar başarılı olur.
21. yüzyıldayız. Aslında en temel insan hakkı olan kadın hakkını, kadının yaşam hakkını hala tartışıyoruz.
Kadına şiddet bir insanlık suçudur. Bu suça ortak olmamak için elimizden gelen her şeyi yapacağız.
Ankara Kent Konseyi olarak da şiddet mağduru kadınlarımızın yanında olmaya devam edeceğiz.
Sadece kadına şiddet değil, canlıya şiddet, her türlüsüne karşıyız.
Siz hayal edeceksiniz, biz de inşallah destek olup gerçekleştirelim.
Hepimiz şiddete karşı dur diyeceğiz. Umutlarımız gökyüzüne şöyle uçsun.
Kadına şiddetin olmadığı bir dünyada yaşayalım.